Merhaba sayın takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız elhamdülillah iyiyiz şükür. Bugün sizlerle birlikte patateslerim var. Bunları dolma yapacağım. 2 tane soğanım var. Buzluktan çıkardığım kıymam var. Şimdi patatesleri soyup ortadan kesip içlerini oyacağım. Soğanları da doğrayacağım. Kıyma ile beraber soğanı kavuracağım. Aynı karnıyarık içi hazırlayacağım. Herkes tabii ki karnıyarık içi hazırlıyordur. İnce ince soğanı doğrayacağız. Ya makineden geçirirsiniz. El blenderından geçireceğim ben şimdi. 2 tane soğanım var. Bu kadar kıymam var. 3 tane patatesi oyacağım. Bunları el blenderından çekeceğim. Sevgili takipçilerim, güzel kıymalı iç harcı hazırlayacağım. Karnıyarık harcı gibi. Patateslerimi öyle dolduracağım. Evet takipçilerim, soğanımı doğradım. Rondomda çektim. Şimdi bunları kavuracağım. Önce kıymayı koyup sonra da soğanı üstüne şey yapacağım. Patatesleri de böyle oyuyoruz. Çanak şeklinde ikiye kesip de büyük iri patatesleri böyle etrafındaki siyah noktaları falan alıyoruz. Bunların içini kıymayla dolduracağız. Aslında şimdi bunu fırına sürebilirim. Boş şekilde böyle tepsiye koyup yağlayarak. Ama ben yağda kızartacağım patatesleri. Sonra fırına süreceğim. Şimdi kıymalarımı koymaya gidiyorum kavurmaya. Bir yandan da patateslerimi Evet takipçilerim. Kuruladığım patateslerimi yağımın içine atıyorum. Burada kızartacağım. Daha yaykır bir tavada kızartabilirim ama sıçramasın diye. 2-2 böyle kızartacağım. Bir yandan da kıymalarımı Buzlu olduğu için çok az bir su koydum. Kıymalarımı burada kavuracağım. Şöyle kapak yapayım, çabuk erisin. Görüyorsunuz. Bunlar kızarırken ben videoyu durdurayım. Fazla da uzun sürmesin video. Değerli vaktinizi almayayım. Bu işlemlere devam edeceğim. Patatesler kızaracak. Kıyma kavrulacak. Üstüne soğanı koyacağım kavrulduktan sonra. Sonra görüşürüz. Sayın takipçilerim, sayın izleyicilerim. Çok ses oluyor çünkü. Evet takipçilerim. Son patateslerimi koydum. Kızarıyor. Bu arada kıyma kavruldu. Üstüne soğanını koydum. Birlikte kavrulacak. Tuz, karabiber, pul biber koyacağız buna. Gördüğünüz gibi. Sıçramasın dedim ama her yer yağ oldu. Siz fırında da yapabilirsiniz arzu ediyorsanız. Ben kolay olsun hemen bugün dışarıda işlerim var. Alışverişim. Biliyorsunuz Ramazan'da fırını beklemeyeyim diye bunu çabuk kızartayım. Hemen kolay, kolay yoldan gideyim dedim ama aygazları batırdım. Kusuruma bakmayın. Kızartmayınca sade patates de içini doldurarak yapabilirsiniz. Eğer hasta ve kızartma yasak olan yaşlılarımız varsa onları sadece patatesi oyarak da yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde kızartmanıza gerek yok. Tabii bu da lezzet bakımından biraz daha lezzetli oluyor kızartılan şeyler. Her zaman biliyorsunuz.
Ama öyle hani doktor tarafından yasaklanan bir şeyler varsa, kızartma kesinlikle yasak deniliyorsa sadece patates olarak doldurabilirsiniz. Ben daha önceden yemeklerimde mesela dolma yapardım. İç kaldı. Patates şey yapardım ya da domates doldururdum. Eğer içim kaldıysa bir şekilde yapardım. Kızartmama gerek yoktu yani. Onların yanına koyardım. Patates çabuk pişen bir şey. O yüzden hani öyle de tercih edebilirsiniz yağlı oluyor diye. Ama yağ yok yani, fazla yağı yok. Bilmiyorum, bakın alabilirsiniz de bir peçete yardımıyla da, o kadar da yağlı değil yani. Daha yağlı yemekler yapılıyor. O yüzden size göstermek istedim bu şekilde. Kolay, pratik şekli bu. Tabii ki aynı şekilde yağlayarak fırına sürebilirdim. Dediğim gibi bugün daha geç yapmam lazım. İşlerim olduğu için dışarılarda alışveriş yapmam lazım. Malum biliyorsunuz Ramazan, ihtiyaçlar var. Şimdi fırının bekleyemeyeceğim. Bunu hazırlayacağım. Fırında karar vermiştim ama tavada yapacağım. Aygazın üstünde. Bunlar olmuştur. Ben bunun altını kapatıyorum. Biraz burada pişiyor patates. Biraz da tavamda pişecek. Kıymam da kavrulunca görüşürüz. Evet takipçilerim, patateslerim pişti. Yerlerine yerleştirdim. Şimdi içini bekliyorum. İçi de bakın dibine yapışmaya durmuş. Yağ koymamız lazım normalde buna. Ben bunu yağda kızarttığım için yağ koymayacağım. Şimdi püf noktası olarak domates sosu koyacağım. Birlikte kavrulacak. Böyle yapmıştım daha önceden. Hem lezzet katacak. Yeterli miktarda birlikte kavrulacaklar. Hem yağ istememiş olacak, daha hafif olacak, hem de lezzetli olacak. İstersem salça da koyabilirim şimdi ben buna birazcık. Domates, biber karışık salçam var. Bunu da kendim yaptım. Bundan da bir yemek kaşığı koyuyorum. Hem domates hem biber. Bu da kavrulsun. Yetmezse sos olarak da koyabiliriz.
Şimdi bunun tuzunu koyalım. Takipçilerim. Gene size ölçerek koyuyorum. Avucumla koymaya kalkıyorum. Hep işimiz kolay yolu. Alışmışız. Gene bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Ben patateslere hiçbir şekilde tuz koymadım. Şimdi içinde tuz var. Bir de suyuna da tuz koyarım şimdi. Onu da size göstereceğim. Çay kaşığıyla da suyuna koyarız. Şimdi bunlar arzuya göre. Gene de şey yapayım, kaşıkla ölçeyim ben size. Karabiber seven var, sevmeyen var ama karabiber çok yakışıyor. Kimyon da böyle yemeklerde hazmı kolaylaştırıyor. Ben her yemeğimde mutlaka şöyle ben bir çay kaşığı karabiber koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii ki şimdi göz kararı diyecektim ama çoluk çocuk, gençlerimiz, bekar yaşayanlarımız için bu ölçüler çok önemli. Ben bunları vermek zorundayım. Bunları düşünmemiştim daha önce. Oğlum hatırlattı. Bir tatlı kaşığı değil de bir çay kaşığı da kimyon koydum. Şimdi acı seviyor musunuz bilmiyorum. Ben bir tatlı kaşığı da acı pul biber koyacağım. Acı biber biliyorsunuz gripte falan çok iyi. Şöyle bir tatlı kaşığı, hatta 1,5 koyayım. Lezzet katıyor yemeklere. Kıyma kavrulduktan sonra içleri dolacak. Başka bir şey yok. Sayın takipçilerim, sayın izleyicilerim. Ondan sonra suyunu verip aygazda pişireceğim ben bunu bugün. İnşallah sizler de yaparsınız. Pratik olarak çabucak oluyor. Tabii ki evde malzemeleriniz varsa. Ben genelde buzluğa atıyorum. Benim için daha pratik. Çocuklar yemeğe geldi miydi böyle ya da fazla aldığım zaman fazla alıyorum. Çarşıya gidip bu yok o yok diyene kadar gittiğim zaman fazla alıyorum. Pratik olarak kıymamı falan buzluğa atıyorum. Lazım oldukça azar azar da olsa yemeklerimin içine kıyma koyuyorum. Belki benim koyduğum kıymanın 2 katı daha fazla koyabilirsiniz. Hani varsa. Ben böyle alıştık. Böyle yapıyoruz.
Yapmak durumundayız da daha doğrusu. En azından hani her türlü besini almaya çalıştırıyorum çocuklarıma. Eti, sütü, yumurtayı, proteini, hepsini, sebzeyi dengelemeye çalışıyorum. Kendimce tabii ki. Herkes şartları ne alemde nasıl bilmediğim için şimdi yarım kilo kıyma da koyabilirim ben buraya ama tabii herkesin bütçesidir. Geçen yarım kilo kıyma almıştım işte. Ay 1 kilo, yarısından köfte yaptım. Yarısından da işte böyle top top yapıp buzluğa attım. Kullanıyoruz. Sevgili takipçilerim. İdare dünyası biliyorsunuz. Her şey evdeki bayana bağlı. Bütçeye bağlı. Tabii ki gelir seviyesi yüksek olan insanların daha da çok belki bilmiyorum hani kullanabilir ama bizim için yeterli. Biz de bizim öğrencilerimize, bekarlarımıza pratik olarak az malzemeyle bir öğün, bir yemek, sıcak bir yemek yapmak amacımız evimizde olan. Ben evimde böyle yapıyorum. Sizlere de böyle gösteriyorum. İnşallah sizler de memnun kalmışsınızdır yaptıklarımdan. Beni takip ederseniz, bana destek verirseniz, sizin desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Sizlerin destekleri benim için çok önemli, yorumları ve destekleri. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bazılarınız destek vermeye çalışıyor. Ben de gördüğüm kadarla onlara vermek istiyorum. Tabii ki daha çok arkadaşa ihtiyacım var. Daha çok aboneme ihtiyacım var. Kanalımın bir yerlere gelmesi lazım. Daha çok bebek. Tabii ki bu sizlerle alakalı. Sizler bana destek verirseniz ben de bir yerlere gelirim. Beğenirseniz tabii ki yaptıklarımı her zaman desteklerinizi bekliyorum. Evet. Şimdi biraz daha şey yapayım. Sonra içini dolduracağız. Evet takipçilerim. Şimdi kıymaları dolduruyorum.
Hepsine dengelemeye çalışıyorum. Bizde ziyan yok. Hepsini almak durumundayım. Şimdi takipçilerim, evde yaptığım gibi size gösterdiğim doğal dedim ya, ben bunun yağı bak yağ yok ama olsun gene bunun yokuna bir su bardağı ya da 2 su bardağı, şimdi bakacağız birlikte, su koyacağım. Bir kaşık salça ve 2 bardak su koyacağım. Şimdi yanınızda şey yapayım. Şöyle görün istedim. Bu kaşıkla şöyle bir kaşık salça, şöyle bir bardak su koyuyorum. Salçayı erittiriyoruz. Ben pasta yapacaktım. Buraya tuz koymuştum. Bir kaşık da şeker koydum. Şöyle bunun içine koyuyorum. 2 bardak su koymuş oluyorum bununla beraber. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker koydum. Bir yemek kaşığı da salça. Şimdi bu sosu bunun yanına koyuyorum.
Gördüğünüz gibi. Evet takipçilerim. Şimdi evet takipçilerim. Biraz kapya biberlerim vardı buzlukta. Bir de böyle şey biberlerim var. Domates de koyabilirsiniz süslemek amaçlı. Ben içine koydum. Şimdi domates zaman değil ama pazar dolu, domates dolu. Var yani, hani isterseniz koyabilirsiniz. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak isterseniz. Bu şekilde ben bu aygazda pişireceğim onu. Önce kaynamaya başladı mıydı yarıma vereceğim. Ağzını kapatarak burada bir de bak benim unuttuğum şey var. Kusura bakmayın. Sarımsak koymadım. Ben şimdi içine bir de sarımsak koyacağım. Ağzını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Ara ara göstereceğim size. Evet takipçilerim. Görüyorsunuz kaynamaya başladı. Ben şimdi 3 tane sarımsak küçük küçük şöyle üstlerine bunu çinteceğim. Daha önce kavururken de koyabilirsiniz. Şöyle hem lezzet veriyor. Gördüğünüz gibi fazla yağ yok. Hiçbir zaman bütün olduğu için, bir de kızgın yağda kızartıldığı için hiçbir zaman fazla yağ çekmiyor. Püf noktaları bunlar. Yarım ayara verirsem az yağlı bazı şeyler yağ çok çekiyor. Yemeğim yağlı olacağını zannetmiyorum. Bu böyle kendi haline yavaş yavaş pişecek. Her şeyi var. Tuzu, şekerini koyduk, salçasını. Hiçbir şekilde normal. Bunu düz de kızartabiliriz. İlla böyle kayık şeklinde içine oyup da biraz oyması zor oluyor tabii. Büyük patates almak lazım. Düz olarak kızartıyorum ben bunu. Ondan sonra bir gün onu da yaparız. Halka halka biraz etli etli. Yağda kızartıyorum. Üzerine kıyma kavuruyorum böyle. Oturtma yapıyorum. Patates oturtması. Bir dahaki sefere de patates oturtması yaparız inşallah. İleriki tarihlerde. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Değerli vaktinizi almayayım. Vakit çok önemli. O yüzden pişince görürsünüz. Yarım saati bulur herhalde pişmesi.
Evet takipçilerim, yemeğim pişti. Altını kapattım. Bu arada çorbamı koydum. O da pişmek üzere. Gördüğünüz gibi şöyle koyduğum suyu çekti. Bunu ısıtmak için bu kadar bıraktım. Bu şekilde. Şimdi servis yapacağım size. Çorbamın da bu arada yağını koyuyorum. Evet takipçilerim, akşama çorbam da pişmiştir. Gönül rahatlığıyla dışarıya gidebilirim alışverişe. Şimdi size servis yapacağım. Evet takipçilerim, çorbayı da pişirmiştim. Böyle bir servis yapayım sizlere dedim. Akşam menümüz böyle. Salatamız var yanında. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğiniz, beni izlediğiniz için. Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre versin. Takipte kalırsanız, bana destek verirseniz her zaman sizlere ihtiyacım olduğunu söylüyorum. Tabii ki beni çok memnun edersiniz. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi aldığım için. Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum.